Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası'nda sayfa yüz otuz bir yüz otuz ikide bulunan çarpan ayırma test beş ile karşınızdayız. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Bakalım bizleri ne bekliyor bu on iki soruda. A eksi B eşittir kök iki olduğuna göre A küp eksi üç A kare B artı üç A B kare eksi B küp ifadesinin değeri kaçtır? Bu açılımı tanıyoruz arkadaşlar. Bu açılım A eksi B'nin küp açılımı. O yüzden direkt olarak kök ikinin küpü olarak yazabilirim. Kök ikinin küpü de üç tane kök ikinin yan yana çarpımı. iki tane çarparsam kökten kurtulur. Burası iki gelmiş olur. Yani ilk sorumuzun cevabı C seçeneği iki karekök iki olduğunu da söylemiş oluruz. Gelsin bakalım iki. A eksi bir bölü A eşittir üç olduğuna göre A küp eksi bir bölü A küp ifadesinin değeri kaçtır? Yine aynı mantıkta arkadaşım. X küp eksi y küpün açılımlarından bir tanesi şuydu. X eksi y'nin küpü artı üç x y çarpı x eksi y. Bunlar çok soru çözdükçe gelişecek olan kavramlar. Aynı mantıkla burada a küp eksi bir bölü a küpte de a eksi bir bölü a'nın küpü artı üç çarpı a çarpı bir bölü a, a eksi bir bölü a sistemiyle açabilirim. O zaman diyorum ki zaten burası üçmüş. üçün küpü artı şu a'lar gider. üç çarpı üçten yirmi yedi artı dokuzdan cevabın E seçeneğindeki otuz altı geldiğini söylerim. Tamamıyla formülize sistemler. Bol soru çözmeniz. Tabii ki biz acil yayınları polinomlar fasikülünü ben kanalımda mevcut. Orada çarpanlar ayırma konu anlatım kısımlarında bu formüllerin nasıl geldiğini anlattık. Bu x artı y'nin küpünü açtıktan sonra veya x eksi y'nin küpünü açtıktan sonra x küp eksi y küpü yalnız bıraktığımda iki tane sonuç geliyor. O sonuçlardan bir tanesi bu. İzlemek isteyenler mutlaka o formüllerin nasıl çıktığını öğrensin arkadaşlar. Çünkü nasıl çıktığını bilirsen unutsan daha iyi bir şekilde çıkartabilirsin. A ve B pozitif tam sayılar. A küple B küpün toplamı dokuz olduğuna göre kaç farklı A B ikilisi vardır demiş. Pozitif. Sanki A bir, B iki olabiliyor. Bir de A iki, B bir olabiliyor. Zaten üç yazamam buraya, yirmi yedi yapar. sıfır da pozitif değil, kullanamam. Yani bir bir yapsam iki yapar, iki iki yapsam on altı yapar. Sadece bire iki ve ikiye bir ikilisi bunu sağlayacağından dolayı cevabın B seçeneği geldiğini de söyleyebiliyoruz sevgili arkadaşım. Gel bakalım dört. İki sayının farkı dört, küpleri farkı yüz yirmi dörttür. Buna göre bu sayıların çarpımı kaçtır? Yazalım. X eksi y dört, x küp eksi y küp de yüz yirmi dört. Tamam. O zaman çarpımı x ile y'nin çarpımı soru işareti. İki önceki soruda zannedersem bu formülü kullanmıştık. X küp eksi y küp, x eksi y'nin küpü artı üç x y, x eksi y olarak yazabiliyorum.
Burası yüz yirmi dört. Burası dördün küpü artı üç x y çarpı dört. yüz yirmi dört eşittir altmış dört artı on iki x y gelmiş oldu. altmış dördü bu tarafa atıyorum. Ne kalıyor? altmış eşittir on iki x y'den. Her tarafı on ikiye böldüğümüzde x y'nin buradan beş, cevabında C seçeneği geldiğini de söyleyebiliyoruz. Tamamıyla sistemi biliyorsan yaparsın. Ö S Y M çarpanlara ayırma ile ilgili direkt bir soru sormaz. Kolay kolay. Yani çok eski yıllarda vardı ama yeni tiplerde onu diğer soruların içine entegre ederek soruyor. Yani bilmek zorundayız. Sorusu yok. Çarpanlar ayırmanın yan kısmında sıfır yazıyor. Diğer konular içinde nasıl ayıracaksın bilmezsen. Değil mi? Gelsin beş. X eşittir yirmi ve y eşittir eksi on bir değerleri için x küp artı altı x kare y artı on iki x y kare artı sekiz y küp ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bu x'in küpü. Tamam. Bu da iki y'nin küpü. Yani ikinin küpü y küpü olarak yazıyorum. Sonra bunu üslü ifadenin tanımından buna dönüştürebiliyorum. Şimdi aklıma tek bir şey geliyor. Artık acaba bu x artı iki y'nin parantez küpü mü? Neydi? A artı b'nin küpü. A küp, bir a küp. üç a kare b, üç a b kare ve b küp. O zaman x artı iki y'yi de bu mantıkla yazarsam x küp üç çarpı x kare çarpı iki y üç x iki y'nin karesi artı iki y'nin küpü. Acaba gelecek mi? Tamamıyla aynısı diye merak ediyoruz. X küp altı x kare y. Buradan bir dört y kare gelecek. on iki x y kare ve sekiz y küp. Evet. Bu ifade demek ki x artı iki y'nin küpüymüş arkadaşlar. Bu da yirmi eksi on bir ile iki çarparsam yirmi iki küpünden eksi ikinin küpü. O da cevabın eksi sekiz. B seçeneği doğru cevap olarak gelir derim. Tamam mı? Yani bileceksin arkadaşım. Yani bu açılımları çok soru çözerek önünde bulunsun ilk başta sorular çözerken. Çok soru çözdüğünde zaten aklında kalacak. Burada mesela biz e, binom kullandık. bir, üç, üç, bir. Pascal üçgeni hatırlayın. Değil mi? Bunları hep öğretmenlerimiz anlattı. Bakın katsayılar buradan geliyor. Sonra da kuvvetler azala azala gidiyor. üç, iki, bir. Burada sıfır. Tersten de üç, iki, bir, sıfır. Bunu bildikten sonra istediğin her türlü bu şekilde bir tam kuvveti açabilirsin iki terimli olarak. Gelsin altı. Ayrıtı A olan küpün hacmi A küptür. Yukarıda ayrıt uzunlukları birim cinsinden verilen küp şeklinde kutular vardır. on dokuz tane sarı kutu ile bir tane mavi kutu aralarında hiç boşluk kalmayacak şekilde turuncu kutuya tamamen dolduruluyorlar. Buna göre x kaçtır? Şimdi on dokuz tane sarı hacmi zaten bu bir olduğu için bunun birin küpünden bir gelecek. on dokuz. Bu x artı birin küpü. Yani on dokuz artı x artı birin küpü x artı ikinin küpüne ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Tamam, yukarıya anlattık artık.
Bunu karşıya atıyorum. Benden x'i istiyor. Açacağız gibi. Açalım. Yani başka çarem yok gibi. Çarpanlara ayırsam orada kuvvet gelecek. on dokuz artı x küp üç x kare üç x artı bir x küp üç ile iki çarparsam altı x kareye ikinin karesi dört, on iki x artı sekiz. X küpler gitti. Şimdi hepsini sağ tarafa göndereyim. üç x kare üç x kare kaldı. Şunları yazdım. Artı dokuz x kaldı. Şunları da yazdım. on dokuz yirmi eksi on iki. Tamam, çok güzel. üçe bölebiliyorum. X kare artı üç x eksi dört sıfır. Çarpanlarına ayrılabilen bir sistem geldi. Mutlu oldum. Artı dörde eksi bir. Bu da x artı dört ile x eksi birin çarpımı sıfırdan. X buradan eksi dört. X buradan bir. Eksi dördün uzunluk olma şansı olmadan dolayı cevabın A seçeneği geldiğini söyleyeceğim. Orada hızlı karar verdim. Hani karşıya atayıp bir A küp eksi B küp yapayım diye düşündüm. Ben de soruları ilk defa çözüyorum. Belki daha önce öğrenci getirmiştir ama ilk defa çözüyoruz. Ee, düşündüm ama hmm, açsam x küplerin gideceğini düşünüp ikinci derece bir denklemle ilerlemek daha rahat geldi. O yüzden direkt A artı B'nin küp açılımı olan A küp artı üç A kare B artı üç A B kare artı B küpten gitme mantığıyla soruyu bitirdim. Şurada da üçe böldüğümüzü hatırlatalım tekrar. Gel yedi. A küp eksi B küp eşittir otuz yedi. Eksi A kare B artı A B kare eşittir eksi on iki olduğuna göre A eksi B farkı kaçtır demiş. Şimdi A eksi B'den buraya gelmek için ben bunu küpünü alacağım. Yani A eksi B'nin küpünü yazacağım. O da A küp eksi üç A kare B artı üç A B kare eksi B küp olarak geldi. Okey diyorsun. Ben geliyorum gümbür gümbür. Şimdi A küp eksi B küp biliyoruz zaten. Şu kısmı. otuz yedi. Eksi. Burada direkt artı üç parantezini alayım. Artı üç parantezini aldığımda eksi A kare B artı A B kare. Tamam, yukarıdaki aynısına ulaşmak için. Şurası da eksi on iki geldi. Ee, buradan otuz yedi eksi otuz altıdan bir geldi. A eksi B'nin küpü bir ise A eksi B de otomatik olarak zaten bir olmak zorunda. Cevap da E seçeneği geldiğini söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Gel bakalım sekiz. sekiz üzeri x eksi bir bölü dört üzeri x artı iki üzeri x artı bir eşittir on beş olduğuna göre x kaçtır demiş. Bu tipte bir soru gördün ve moralin bozuldu. Çok bozuldu. Hemen bir değişken değiştirme. Hemen bir değişken değiştirme. iki üzeri x'e burada a dersen dört üzeri x ikinin karesi üzeri x olarak yazılabilir ve taban pozitif olduğu sürece bu çarpımlar yer değiştirebilir. Çarpmanın değişme özelliği var. iki üzeri x'in karesinden a kare, sekiz üzeri x de iki üzeri üç üzeri x'ten iki üzeri x'in küpünden a küp olarak yazarız.
Yani a küp eksi bir, a kare artı a artı bir. Ha, bak bu açılımı hatırladım ben şimdi. Bu a eksi bir çarpı a kare artı a artı bir bölü a kare artı a artı bir şeklinde yazılınca bunlar gidecek. Ve a eksi bir buradan on beş, eksi biri karşıya attığımda a on altı. Kime a demiştik? iki üzeri x'e. iki üzeri x on altı yani iki üzeri dörtten tabanlar aynıysa kuvvetler de aynı. X dört cevap da C seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Bu sekizler ikiler beni korkutuyor hocam demeyeceksin. Bak hemen değişkeni değiştireceksin. Jackson, Jackson, Jackson. Okey. Gelsin dokuz. A ikiden farklı olmak üzere A küp eksi sekiz eşittir A eksi iki olduğuna göre A kare artı iki A ifadesinin değeri kaçtır demiş. A küp eksi sekiz, sekizi tanıyorsun. sekiz burada ikinin küpü. Bu A küp eksi ikinin küpünü A eksi iki A kare artı iki A artı dört olarak yazabilirim. Şunu da şöyle karşıya göndereyim. Bak sistemi yazıyorum. A eksi iki. A kare artı iki A artı dört eksi parantez içerisinde A eksi iki sıfır. Bunu bütün olarak karşıya attığım için önüne eksi getirmek zorunda kaldım. Neden hocam onu attım? Aslında sadeleştirebilir miydim? Kesinlikle sadeleştirebilirdim. Çünkü A ikiden farklı, sıfır olmuyor hiç. Yani kök gelmiyor oradan. Ama sistemin ana yapısını göstermek için bu şekilde bir darbe yaptım soruya. A eksi iki parantezini aldığımda A kare artı iki A artı dört burada eksi bir. Çünkü tamamını çıkarırsam bir kalır. Arada eksi var. sıfır. Bu sıfır olamıyormuş. Neden? Şundan dolayı ikiyi karşıya attığımda A eksi iki sıfırdan farklı olacak. O, o zaman bu kesin sıfır. A kare artı iki A artı üç eşittir sıfırdan. Bunu karşıya atarsam A kare artı iki A'nın eksi üç. dokuzuncu sorumuzun cevabının B seçeneği geldiğini de söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Gelsin sırada dokuzdan sonraki on sayısı. A kare artı B kare otuz dört. A ile B'nin çarpımı on beş olduğuna göre A küp eksi B küp ifadesinin pozitif değeri kaçtır demiş. Şunun altını çizelim. Tamam. Şimdi A küp eksi B küp açılımı A eksi B A kare artı A B artı B kare. Tamam, şurası zaten kırk dokuz. Şu otuz dört on beş. Daha burası kırk dokuz geldi. Ama benim A eksi B'yi bulmam lazım. Şimdi A eksi B'ye ben K diyorum. A kare artı B kareyi ve A çarpı B'yi bildiğimden dolayı ben bunun karesini alıyorum. A kare eksi iki A B artı B kare buradan K kare olmuş oluyor.
E, karesini aldığımdan dolayı her iki tarafın nesini aldık burada? Karesini aldık. Pozitif değeri demesi sebebi o. A kare artı B karenin otuz dört. Burası da eksi iki çarpı on beşten dört geldiğini söyleyeceğiz. Çünkü burası otuz geldi. Neyin karesi dört? iki ile eksi iki ama pozitif dediği için iki olarak kabul edeceğim burayı. iki ile kırk dokuz çarptığımızda da doksan sekiz. Cevap da D seçeneği. Negatif değeri deseydi eksi doksan sekiz olacaktı. Tek değişen bu değerli arkadaşım. Gel bakalım on bir. A kök A eksi B kök B bölü kök A eksi kök B eksi karekök A B ifadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Eğer bu şekilde size zorluk derecesi biraz daha yüksek olarak gözüküyorsa soru, hemen bir değişken değiştirme yapalım. Kök A'ya x diyelim. O zaman A kök A'nın karesi olduğundan x kare. Kök B'ye y diyelim. O zaman B de y kare. Yazalım. X kare çarpı x eksi y kare çarpı y bölü x eksi y eksi x çarpı y. Çünkü bu kök A çarpı kök B. Türkçesi x küp eksi y küp bölü x eksi y çarpı eksi xy. Çarpanlarına ayırıyorum. X eksi y, x kare artı xy artı y kare bölü x eksi y eksi xy. Gidenler var. Sadeleştiler. X eksi y'ler gitti. Buradan da açtığımda şu eksi xy artı xy'yi götürecek. X kare artı y kare, yani cevabın A artı B Adana seçeneği doğru cevap. Çünkü ben şurada A'yı ve B'yi x kare ve y kare olarak yazdım. Bak ne kadar basitleştirdik soruyu. Gördün mü? Basitleştirmek senin elinde. Zorlaştırmak da senin elinde. Gelsin on iki. Buradaki son sorumuz. on ikinci sorumuzda aşağıda ön yüzü kare biçimde olan bir apartmanın bu yüzünde bulunan kare şeklinde özdeş altı cam pencere ve tamamı camdan yapılmış kapısının dışında kalan kısımları yeşile boyalıdır. Buna göre aşağıdaki hangisi yeşile boyalı bölgenin alanını veren ifadenin çarpanlarından biridir demiş. Şimdi arkadaşlar buranın tamamı A. Şuraya kadar olan cam kısımda B var. Kapı var burada gördüğünüz gibi. O zaman ben şu kısmın, şu kısmın, şurada kalan kısmın A eksi B olduğunu söylerim. E şuradaki bölgemiz şöyle aldığımızda şu kısmı bir kenara A eksi B, bir kenara A olan bir dikdörtgen geliyor. altı tane de içeride neyimiz var? Kare şeklinde camımız var. Yeşil boyalı bölgenin alanını bulmak istiyorsam A eksi B ile A'yı çarpıp tüm alanı bulup altı tane B kareyi çıkarmam gerekiyor. Tamam diyoruz. Artık yukarı alabilirim. Bunu açtığımda A'yı içeri dağıttığımda A kare eksi A B eksi altı B kare bir üç terimli karşıma geliyor. Hemen bunu ayıracağım. A'ya A. Eksi iki B'ye değil artı iki B'ye eksi üç B. Çapraz yaptığımızda eksi A B'yi veriyor değerli arkadaşlar. Yani A artı iki B ile A eksi üç B'nin çarpımı geldiğinden dolayı D seçeneğinde A eksi üç B'yi gördüğünden dolayı çarpanlarından biri A eksi üç B olacaktır diyoruz. Evet, sayfa yüz otuz bir yüz otuz ikiyi de bu şekilde bitirdik test beşi. Çarpanlar ayırma ile ilgili son bir testimiz kaldı. O testte görüşmek üzere. Bay bay.